Gelmiş olduğumuz adreste duvarda bu şekilde kabarmalar gördük. Yukarıdan aşağı kontrol ettiğimizde sadece bu bölgede kabarma vardı. Bütün tesisatı kontrol ettik ama herhangi bir tesisatla ilgili problem yok. Ama bu kabarmalar mevcut. Şimdi bu kabarmalar ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bu kabarma klimanın drenajından geliyor. Ne demek oluyor klimanın? Bunlar gömme boru olduğu için tesisatı bunun duvarın içinde gömülü. Görüyor musunuz? Borular aşağıdan geliyor. Bu şekilde buradan çıkıyor. Şimdi gelin içeri gidelim. Klima sürekli damlama yapar ara ara, hani yoğuşma biriktirdiği için terleme yapıp tavadaki suyu dışarı atar. Burada da duvara gömme olduğu için
Darbe oldu.
Yok.
2017'de girdim ben.
2017. 2017 darbeden sonra.
2016'da oldu darbe.
Darbeden sonra girdi. Darbe zamanı mı
şimdi klimanın suyu bu şekilde gelip damlayıp borudan buradan aşağı inip bu bölgede aşağı doğru gidiyor su. Yani bizim sorunumuzun yeri, başlangıç yeri burası.
Tuncay'ı geçen gün. Tuncay şimdi.
Koca.